Kıymetli araştırmacılar merhaba. Bu videomuzda Eviews paket programlarına devam edeceğiz. Ve bu paket programında bazı veriler arkadaşlar birim kök şartını sağlamayabiliyor. Durağanlık şartını dolayısıyla elde etmeyebiliyorsunuz. Bu Eviews'te yapılan analizlerde, ikincil verilerde en büyük avantajımız şu. Özellikle uzun periyotlu veriler üzerinden veri dönüşümünü daha iyi yapabiliyoruz bu programda. Yapılan veri dönüşümleri sayesinde elde etmek istediğimiz, amaçladığımız analizlere daha fazla yaklaşmış oluyoruz. Yani analiz sonuçlarımız anlamsızsa ya da ilk varsayımlar olan durağanlık şartı, birim kök şartı sağlanmıyorsa, bu şartı sağlanmadan da analize geçemeyeceğimiz için bu şartı sağlamak adına veri dönüşüm sürecini uyguluyoruz. Bu videoda veri dönüştürme sürecinde 3 tane farklı örnek model üzerinden göstermeye çalışacağım. Genellikle kullanılan, sık sık kullanılan 3 tane farklı formülden bahsedeceğim. Birlikte uygulayacağız. Ve tabi bu formülleri aynı formatta siz amacınıza dönük değişiklik yaparak kullanabilirsiniz. Şunu söylemek lazım. Özellikle bu dönüşümlerle birlikte verimiz daha analize uygun ve daha anlamlı sonuçlar elde etmemizi sağlıyor. Şimdi örnek bir veri setimiz var. Türkiye'deki CDS verileri diyelim. Bu verilerin sadece belli bir bölümü var elimizde. Kaç tane gözlem varsa bu veri setinde Views kısmına gelip normalde biliyorsunuz birim kök almak için Unit Root testi seçiyorduk. Bunu seçtiğimizde daha önceden anlattığım için çok fazla üzerinde durmayacağım. Bu kısmı olduğu gibi bırakıyorum. Herhangi bir birim kök testi yaptığımı düşünelim. Bu testi yaptığımızda bakın arkadaşlar, probability %0.05'ten büyük, yani anlamlı değil. O halde ne diyoruz? Buranın 0.05'ten küçük olmasını arzuluyorduk. Birim kök yoktur şeklinde burada durağanlık şartı sağlanmadığını görüyoruz. Eğer durağanlık şartı sağlanmadıysa o zaman bu analizlere geçemeyiz. Devam ettiremeyiz analizleri. Devam ettirebilmek için ne yapabiliriz? Ne yapmalıyız? Devam ettirebilmek için arkadaşlar burada veri dönüşümüne başvuruyoruz. Peki burayı örnek olarak gösterdim. Birim kök sağlanmadı diyelim. Bu veri dönüşümünü nasıl? Veri dönüşümü sağlayarak verinin durağan hale getirilmesini istiyorum. Bunun için ilgili CDS verilerim uygun olmadığını gördüm ve Object kısmına tıkladığınızda burada Generate Series diyor. Yeni bir seri oluştur diyor. Şimdi yeni bir seri oluşturmam için bir formül yazarak bu seriyi oluşturmam isteniyor. Enter Equation yazan yerde öncelikle şöyle bir yapı oluşturmak istiyorum.
Aralarındaki fark alarak, yani bir günlük ya da bir haftalık veriler mi, hangi verilerse aralarındaki farkı alarak yeni bir CDS verisi üretmek istiyorum ve veriyi bu dönüşüm, fark dönüşümü yaparak veriyi durağan hale getirmiş miyim, getirmemiş miyim buna bakacağım. O zaman farkla ilgili formülümüzü şu şekilde yazabiliriz. Different'ın D'si buradan İngilizce olarak CDS, ilgili veri setini hemen buluyorum. Pardon, CDS. Daha sonra bir boşluk bırakıyoruz. Ve eşittir diyoruz. Sonra bir boşluk daha bırakıyoruz. Yine difference yapıyoruz. Parantez içinde yine CDS, CDS verileri ve parantezi kapatıyoruz. Bu şekilde bir formül yazarak yeni bir eşitlik oluşturuyorum ben. OK dedim. Bakın dikkat edin. Tanımlamadı. Neden tanımlamadı? Burada bakın arkadaşlar, CDS verisi ya, Türkiye CDS yazıyor. Bunun aynısını yazmamız lazım. Pardon, yanlış oldu. Bakın şunu yazacağız. Zaten öneri olarak çıktı. Türkiye CDS ya. Buraya sadece difference ekliyoruz. Farkını al dedik. Şuraya da yine geldiğimizde Türkiye CDS'i seçiyorum. OK dedim. Bakın sadece başına difference koydum ve eşitlik koydum. Eşitliğin önünde ve sonunda bir boşluk oluyor. OK dedim. Bakın yeni fark dosyamı, veri setimi ürettim. İsterseniz tıklayalım. Evet, farkı alınmış dosya. Gördüğünüz gibi bir dönem sabit tutulmuş ve diğer dönemlerin bir sonraki dönemle kıyaslayarak farkı alınarak yeni bir CDS verisi ürettim. Bu veri dönüşümü yaptıktan sonra tekrar bir durağanlık testi yapalım. Views kısmına gelelim. Birim kök testine bakıyorum. Aynı test, aynı şartlar. Deminkiyle aynı. OK dediğimde bakın gördüğünüz gibi probability %5'in, %1'in hatta altına düştü ve anlamlı olduğunu görüyoruz ve durağanlık şartını sağladığını görüyoruz. Böylelikle ne yapmış olduk? Verinin dönüşümünü sağlayarak durağanlık ve birim kök şartını elde etmiş olduk. Bunun dışında tabi bu bizim ilk şartımızda. Eğer bu şartı sağlamıyorsak mutlaka böyle bir veri dönüşümü yapmamız lazım. Yapmasak bu diğer verilerle analize devam edemiyoruz. O halde nasıl bir çıkarım yapıyoruz? Bakın Türkiye CDS verilerinden analiz yapamıyoruz. Durağan değil çünkü. Daha sonra fark, bir dönem farkını aldığımız CDS verileriyle analiz yaptık ve durağan çıktı. Bu verileri kullanabilirsiniz amacınız doğrultusunda. Mesela Ar-Ge harcamalarının firmanın inovasyon performansına etkisi adlı bir çalışma yaparsınız. Firmanın Ar-Ge harcamalarını yıllar olarak alırsınız. Bu harcamaların bir dönem, iki dönem, üç dönem farkını alarak gecikmeli etkisini de bulabilirsiniz. Burada sadece bir dönemlik fark alındı. Başka nasıl bir dönüşüm yapılabilir? Yine CDS verilerine buradan ana menümüze gelerek Object kısmına, pardon, yine Views kısmına geldiğimizde yine aynı şekilde ana menüden Object kısmından seri oluştur diyorum. Bakın burada yine bu sefer de ne yapalım? 3 dönem gecikmeli etkisini görmek istiyorum. Az önce söylediğim gibi Ar-Ge uzun vadeli bir iştir. Araştırma geliştirme giderlerinin 3 dönem gecikmeli etkisini görmek istiyorum. Bunun için de nasıl bir formül yazabiliriz? Log 3, yani 3 dönem gecikmeli anlamında. CDS verileri hemen geldi zaten. Başına şunu ekliyorum. Log 3 bir boşluk eşittir. Yine log 3, pardon, log, çok pardon, buraya enter ekliyorum arkadaşlar. Enter log parantez içinde Türkiye CDS verilerini aktarıyorum. Ve buraya bir de virgül koyarak bir boşluk bırakıp 3 yazıyorum. Ne yaptık? Artık ilgili formülü yazmış olduk. Log 3 Türkiye CDS bu verinin 3 dönem gecikmeli dönüşümünü sağla dedim. İlgili formasyonu yazdım. OK dediğimde bir sorun oluştu. Burada boşluk olmayacak sanırım. Şöyle bir deneyelim. Log değil arkadaşlar. Çok pardon. Lag olacak. Lag gecikmeli etki dediğimiz olayda lag yapmamız lazım. Logaritma ile karıştı. Lag diye düzeltiyoruz ve gördüğünüz gibi ekledi. İlgili veri setine girdiğinizde de bakın bu şekilde 3 dönem gecikmeli yeni bir veri seti oluşturuldu. Ve buradan birim köke bakalım. Birim kök sağlanıyor mu? Yine aynı şekilde. Bakın birim kök sağlanmıyor. O halde 3 dönem gecikmeli etkisiyle oluşturduğumuz bu veri setinde birim kök hala sağlanmadığı için bu veri seti bizim için kullanışlı değil. O zaman ne yapabiliriz? Farkı alınmış veri seti üzerinden 3 dönem gecikme yapabiliriz. Eğer illaki 3 dönem gecikmeli etkiyi merak ediyorsak burada az önce Difference Türkiye CDS diye oluşturduğumuz farkı alınmış veri seti üzerinden aynı mantıkla 3 dönem gecikmeli veri setini dönüştürebiliriz. Yani iki tane dönüşümde yapmak mümkün. Son olarak bir dönüşüm örneği formülü daha gösterelim. Yine Object'e geldik. Generate Series dedik. Burada da logaritmik dönüşüm de yapabilirsiniz. Özellikle çok büyük verilerde logaritmik dönüşüm daha anlamlı sonuçlara ulaşmanızı sağlayabiliyor. Bunu zaten çalışmanızda açıklama kısmında bu dönüşümlerin hangilerini yaptığınızı ve neden yaptığınızı belirtmekte fayda var. O zaman yeni formülümü yazıyorum. Logaritma Türkiye CDS ana veri üzerinden yapıyorum. Başına logaritma ekliyorum. Logaritma eşittir. Bir boşluk bırakıp eşittir diyorum. Yine bir boşluk bırakıyorum. Logaritmik farkta herhangi bir enter falan yok. Log parantez içinde yine ilgili veri setini atıyorum. CDS verilerini OK dediğimde, evet, gördüğünüz gibi logaritmik dönüşüme alınan veri setini de bakın açmış oldum. Logaritmik dönüşümü aldım. Ve bunun birim köküne baktığımda yine birim köküne bakalım. Evet, gördüğünüz gibi %1 düzeyinde anlamlı ve birim kökünün artık olmadığını ve serinin durağan olduğu sonucuna ulaşmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, veri setlerimiz her zaman kullanışlı olmayabilir ama Eviews'in en güzel tarafı veri seti üzerinde yapılan oynamalarla, değiştirmelerle, dönüşümlerle, veri değişimiyle, dönüşümüyle anlamlı sonuçlara ulaşmanızı mümkün kılıyor. Yani verileri çöpe atmıyorsunuz kolay kolay ve anlamlı sonuçların dışında ön şartların da sağlanmasına yine katkıda bulunuyor. Bu amacınız doğrultusunda logaritmik fark da alabilirsiniz. Tamamen araştırmacının isteğine kalmış bir şey. Dönemsel fark da alabilirsiniz. Bir dönem gecikmeli ya da 3 dönem gecikmeli de fark alabilirsiniz. Bu videoda üçüne de örnek olsun diye uygulamalı olarak Eviews üzerinden göstermeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Videoların devamı için abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.